Ama ben level bir, evet arkadaşlar şimdi bugün ne yapacağız biliyorsunuz, level bir olarak efsane şeyler yapacağım. Oğlum var zombi olarak efsane şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet şu anda videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün bir adama efsane şekilde trolleyeceğiz. Görüyorsunuz gözlerim kıpkırmızı. Ulan kan istiyorum lan, kan istiyorum ama ilk başta troll istiyorum. Şöyle gidelim bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda video like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum veya arkadaşlar zombi olurum yani, zombi. Her neyse şöyle gideyim bakayım. Şimdi bu şehirdeki herkes beni gördükten sonra kapılarını mapılarını kilitlemeye başlamış. Bakın bu adam akıllı, görüyor musunuz? Bu adam kapıyı kilitlemiş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bu evin sahibi tam bir salak arkadaşlar. Şimdi bu adamı <laughs> efsane bir şekilde trolleyeceğim. <laughs> Oğlum var ya şu geceyi çok seviyorum ya. Bütün gün keşke gece olsa. Şöyle arkadaşlar mesela öyle bir uyuyor ki adam. Zile falan basıyorum uyanmıyor arkadaşlar. Asla uyanmaz yani. Aç lan kapıyı geri zekalı arkadaşlar. Şöyle girelim bakalım. Bakayım. Aa arkadaşlar zombiler de geliyor kanka. Dur dur sen sonra gelirsin, tamam mı?
Tamam kanki ya, sen soyacaksan ben buraya gelmeyeyim. <laughs> Hadi bakalım.
Her neyse arkadaşlar hemen biz şöyle gidelim bakalım. Evet arkadaşlar ev bu. Salak ya arkadaşlar hala da uyuyor. Uyan lan uyan. Arkadaşlar nasıl uyanmaz ya bir insan. Bir tane arkadaşlar füze fırlatsan var ya uyanmaz uyanmaz bu kadar. Arkadaşlar şimdi değerli bir malzemesi falan var mı? Hemen şuna bakacağım. Abi değerli malzemesi yok gibi. Buraya bakayım arkadaşlar, burada da kömür var. Allah'ın fakiri arkadaşlar, bu kadar da fakir olunmaz ki ya. Neyse şu kömürleri de alalım da neyse arkadaşlar. Yarın bir gün ölmez mi ölmez, şimdi kömürler de ona kalmasın. Buralarda ne varmış? Buralarda arkadaşlar bir şey yok. Ee, neyse bu evin gizli geçidi falan yok mu lan? Kitapların arasında arkadaşlar bir şeyler koymuş olabilir mi? Yok yok neyse. Şimdi arkadaşlar buna öyle bir troll yapacağım ki ağzınız açık kalacak. Şu televizyonu bir kıralım bakalım. Şu televizyonu kırıp şuraya koyalım, tamam. Şimdi şu fırlatıcıları arkadaşlar şöyle şöyle hepsini koyacağım. Arkadaşlar halıları da kırmamız lazım troll için. Şöyle tüm halıları da kıracağım. Hop abi yok artık. Arkadaşlar bir dakika, burada bir tane sandık çıktı. Ulan var ya arkadaşlar biz buna bir de salak diyoruz ya. Baksana gizli bir tane kasa yapmış ya. Oha arkadaşlar tam tamına beş tane elmas, yuh be. Arkadaşlar harbiden biz buna bir de salak diyoruz. Aa bu salak malak değil ya, hepimizden daha akıllıymış. Ulan var ya seni harbiden ağzını bunu kıracağım, merak etme sen, merak etme. Arkadaşlar şu koltuklarını da kıralım bakalım. Hadi hadi kırıl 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 arkadaşlar. Şunları kıralım. Şimdi öyle bir troll yapacağım ki ağzınız harbiden açık kalacak. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu fırlatıcıların içine zombi koyacağız. Uyandığı zaman arkadaşlar tüm zombiler buna arkadaşlar ne yapacağını o zaman da görün bakayım. O zaman videoyu izlemeye devam arkadaşlar. Şöyle şuraya da koyalım. Sonra şuraya da koyalım bakalım. Tamam. Sonra şuraya da koyalım. Hop güzel. Son olarak arkadaşlar şuraya bir tane daha, şuraya bir tane daha koymak istiyorum. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Basınç plakalarını alalım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 koyalım bakalım. Tamam çok güzel. Oğlum var ya Efsane bir troll olacak ya. Harbiden efsane bir troll olacak. Şimdi arkadaşlar troll bitti mi? Tabii ki de hayır. Diyelim ki arkadaşlar zombileri atlattı ve buraya kadar gelebildi. Burada ne yapacak arkadaşlar? Yere düşecek ve benim ikinci arkadaşlar tuzağıma düşecek. Burada hemen şöyle ikinci tuzağıma düşecek. Arkadaşlar şimdi birazdan e, adam tuzağa düşer ya, sabah olsun düşer arkadaşlar. Hemen biz de gidelim bakalım, bir yerde saklanalım.
Ya ya lan ne oluyor lan? Lan zombi var. Aa, tamam ya. Of, zombi yokmuş ya. Neyse şöyle bir tane ben kalkayım da su içeyim bakayım. Of of, benim benim de ağrıyor oğlum, var ya çok ağrıyor ya. Neyse şöyle hemen kalkayım, bir tane su içeyim bakayım. Şöyle lan az önce ben zombi mi gördüm, bana mı öyle geldi lan? Neyse yanlış görmüşümdür ya. Lan oğlum ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan zombi mi? Oğlum gidin lan başımdan. Gidin lan, Allah kahretsin. Allah kahretsin, bir dakika. Şöyle şöyle kaçayım kaçayım kaçayım. Allah ne oluyor lan? Oğlum nereye düştüm? Dostum zombi tarafından trollendin. Oğlum bu kim lan? Zombi tarafından trollendin. Ulan sen kimsin lan zombi? Göster lan kendini. Allah kahretsin ya. Tuzağa düştüm. İmdat imdat. Aa, iki gün oldu yataktan kalkamıyorum. Şöyle bir tane pasta yiyeyim bakayım. Oğlum var ya, o zombiyi bulacağım var ya. İki, bir gün çukurda kaldım. Bir günde yatakta yattım. Şöyle bakayım. Allah kahretsin ya. Soymuş beni ya. Oğlum zombi var ya, bir daha sen geleceksin ve senin ağzını bunu kıracağım. Hemen şu eve kameralar taktırayım ya.
Evet arkadaşlar bu salağı tekrardan yaralamaya gidiyorum ve efsane olacak arkadaşlar, merak etmeyin, efsane olacak. Oğlum var ya harbiden ben efsane bir zombiyim. Evet arkadaşlar şimdi güvenlik kameraları falan taktırmış, ben baktım sabah arkadaşlar bu salak harbiden güvenlik kameraları falan taktırmış. Görüyorsunuz burada güvenlik kameraları falan var. Güvenlik falan bile tutmuş. Abi bu kadar bundan korkulur mu ya arkadaşlar? Evin alt üstü soydum, ne yaptım ki? Neyse arkadaşlar biz hemen tekrardan troll diyeceğiz bakalım. Şöyle bir inelim bakalım, hop tamamdır arkadaşlar şöyle. Lan oğlum elektrik çarpıyor. Oha arkadaşlar harbiden elektrik çarpıyor. Durun durun beni duyacaklar ya. Şöyle arkadaşlar şuraya bir eğileyim bakayım. Arkadaşlar ne yapsak ya? Valla ne yapacağım ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şu aradan falan girebiliyor muyum? Abi yok giremiyorum ve bayağı da vuruyor arkadaşlar. Şunları arkadaşlar vallahi ben gebertirim ama şu güvenlik kameradan arkadaşlar kırmam lazım benim. Abi yok kırılmıyor. Benim evimin içine bir anda girmem lazım derken hop tamam bir tanesini geberttim. Gel lan sana bu tarafa gel. Arkadaşlar evet bunları tüker, tükürsem ölürler lan. Bunlar kimi koruyacak arkadaşlar evet. Şimdi eve giriyorum, güvenlik görevlilerini öldürdüm ve şöyle bir eve girelim bakalım. Tamam arkadaşlar bizim enayi yine uyuyor. <laughs> Enayi uyan lan arkadaşlar, şöyle bir dans. Dans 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 hop kıp kıp. Enayi'nin arkadaşlar şöyle bir evini soyalım bakalım. Şimdi nesi var arkadaşlar bunun? Şöyle bir şuraya bakalım. Oo kameralar arkadaşlar, kameraları şöyle yönetebiliyoruz. Bakalım birinci kamera, sonra ikinci kamera. Aa arkadaşlar görüyorsunuz güvenlik görevlilerini öldürmüştüm. Sonra e, üçüncü kamera. Arkadaşlar bu da üçüncü kamera, dördüncü kamera, ee, sonra beşinci kamera arkadaşlar böyle. Hadi bakalım, tamam tamam tamam. Bak enayi sakın bak sakın, tamam mı? Peşime düşmüyorsun yoksa ağzını bunu kırarlar. Arkadaşlar ben bu adamı geberteceğim diyorum ama şimdi gebertmeyeceğim, sonra geberteceğim. Arkadaşlar şöyle bakalım.
Ne diyor? Şifre diyor. Arkadaşlar ne diyor? Hadi şifreyi bul da görelim pislik herif. Abi şifre koymuş. Arkadaşlar tamam. Buraya elmaslarını saklamış, tamam mı? Şifreyi de arkadaşlar bakayım bir iki üç dört mü yapmış? Arkadaşlar bir iki üç dört yapmamışsa şifreyi bulamam. Evet arkadaşlar bir iki üç dört yapmamış. O zaman arkadaşlar ben bunu yanıma alayım ve arkadaşlar ben bunu götürüyorum. Hadi lan, madem elmaslarım burada, ben de arkadaşlar bunu alıp kaçırıyorum. <laughs> Arkadaşlar madem alamayacağım, madem bunu yakarım yani. Yakıp alırım yani. En azından paraları yakarım. Neyse şöyle gidelim arkadaşlar. Yine var ya efsane şeyler yaptım ya. Oğlum bu adamlar harbiden enayi ya. Ne tarafa gideceğim? Ha bu taraftan gideyim. Hadi bakalım arkadaşlar gidelim. Level yirmi şu anda. E, level elli olarak da görevimizi bitirdik. Level doksan dokuz gelsin. Benim yerime o görevlere devam etsin.
Aa, şöyle bir yanayım bakayım oğlum, var ya bu seslerle lan. Bak yine mi soydum lan, yine mi zombi geldi? Of of, güvenlik görevlileri nerede? Bir dakika bir dakika bakayım şöyle bir. Lan oğlum çanta mantamı götürmüş. Ulan var ya sen bekle bekle bekle. Ağzını burnunu kıracağım ben seni. Of of. Arkadaşlar yine soyulmuşum ya. <laughs> Ulan var ya senin bir ağzını burnunu kırmam lazım. Sana bir güzel dayak atacağım arkadaşlar. Zombiye hesabını ödeteceğim ama video like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de böyle bir şekilde ödeteceğim. Aa ulan var ya. Seni var bir güzel benzeteceğim ben, bekle. Arkadaşlar öyle bir tuzak yapacağım ki. Öyle bir tuzak yapacağım ki. Ee, anasından doğduğuna pişman edeceğim arkadaşlar ona. Öyle bir tuzak yapacağım ki bir daha eşi benzeri olmayan bir tuzak yapacağım. Ne şöyle gireyim bakayım, yarın sabah tekrardan gelecek bu. Ben uyuyayım en iyisi şöyle. Oh tamamdır. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar gelecektir o büyük ihtimal ve öyle bir tuzak yaptım ki eşi benzeri olmayan bir tuzak. Burada arkadaşlar kapıyı değiştirmiş numarası yaptım. Daha güvenli olduğunu falan düşünecek ve arkadaşlar geldiği zaman ne yapacak? Tak buraya bir düşecek ve arkadaşlar burada ölecek arkadaşlar, aşağısı mayınlarla falan dolu ve arkadaşlar onu öldüreceğim, mutlaka eve gelecektir ve arkadaşlar o geldiği zaman ve göreceksiniz, efsane olacak, efsane. Hadi lan gel lan adam sen, gel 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 gel. Neyse şöyle uyuyalım bakalım, uyuyormuş gibi yapalım. Geldiği zaman var ya, of of nasıl döveceğim onu.
<laughs> Arkadaşlar evet salağın dediklerini duydum ve arkadaşlar ne yapacağım, gidip öldüreceğim tabii ki de. Ama arkadaşlar evin içine girersem ölürüm. Ben de ne yapacağım arkadaşlar, hemen gidip dışarıdan dışarıdan arkadaşlar patlatacağım. Bakın bir de kapıyı güvenli hale falan getirmiş gibi yapmış. Neyse arkadaşlar şöyle tüm T N T'leri evin dışına koyacağım arkadaşlar. Madem evin içine giremiyoruz, evin dışını patlatırız değil mi arkadaşlar? Biz de böyle bir şey yaparız. Hadi bakalım oğlum, senin var zombi level doksan dokuzdan çekeceğim var, çekeceğim. Şöyle arkadaşlar koyalım bakalım. Koy koy arkadaşlar, harbiden de efsane bir troll yapacağım. Merak etmeyin. Şöyle her yer patlasın arkadaşlar. Her yer patlasın. Şöyle hop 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 arkadaşlar on yedi tane kaldı. Evin üstleri de patlasın madem. Patlayacaksa evin üstleri de patlasın. Şöyle şuralarda patlasın arkadaşlar.
Tamam. Hop bir dakika şöyle tamamdır arkadaşlar, şimdi aşağı iniyorum ve patlatıyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Şöyle patlattım ve kaçtım arkadaşlar. Kaçtım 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 kaçtım. Hadi geberecek arkadaşlar inşallah. Şöyle hop. Hadi bakalım arkadaşlar, bu patlamadan sağ çıkmasının mümkünatı dahi yok. Efsane bir şeydi ya. Vallahi arkadaşlar efsane bir troll yaptım. Oğlum adam var ya harbiden hak etti ama dayak yemeyi hak etti. Neyse o bir otuz kırk gün böyle hapishaneden e, şey hapishane diyorum, hastanede geçirir de görür ya bir günde. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Efsane bir şeydim ya vallahi. Neyse solda arkadaşlar kanal var, ona abone olmayı unutmayın. Ee, sağ tarafta da bir tane video var, onu da izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım görüşmek üzere, kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.